Eğer bir insan imsaktan sonra cinsel ilişkiye devam ederse orucu geçersiz olur mu ve kefaret gerektirir mi? Ayrıca eğer kişi cinsel ilişki halindeyken ezan okunursa ve hemen ilişkiyi sonlandırırsa orucu geçersiz olur mu? Bu durumda orucu geçerli mi kalır? Öncelikle dört mezhebin fıkıhçıları eğer bir insan imsaktan sonra eşine cinsel ilişkiye devam ederse ve imsaktan haberdar olduğu halde bu durumu sürdürürse orucunun geçersiz olduğunu ve kaza etmesinin gerektiği konusunda hemfikirler. Ancak bilginler iki konuda farklı görüşlere sahip. İlk durum, eğer imsaktan sonra cinsel ilişkiye devam eden bir kişi ezan okunduğunda hemen ilişkiyi sonlandırırsa orucu geçersiz olur mu? Yoksa orucu geçerli mi kalır? Hanefiler, Şafiiler ve Hanbeliler İbn Teymiye ve Hanbeli imamlarından İmam Merdavi'nin görüşüyle birlikte oruçlarının geçerli olduğunu söylediler. İmam Beyhaki'nin Nafi'den İbni Ömer'den rivayet ettiğine göre Allah her ikisinden de razı olsun şöyle buyurmuştur. Eğer namaz okunsaydı ve adam da yanında olsaydı, oruç tutmak isterse ayağa kalkar yıkanır. Orucunu tamamlardı. Bu İmam Nevevi'nin dediği gibi sahih bir hadistir. Malikiler orucun geçersiz olduğunu ve kaza gerektiğini söyler. O günün orucunu kaza etmeli, kefaret gerekmez. İlişkiye devam ederse durum değişir. Hanbeliler kaza etmenin zorunlu olduğunu savunur. İmsaktan sonra ilişki kesilirse oruç geçerli ve kaza gerekmez. Ezan okunduğunda eğer kişi imsaktan hemen sonra cinsel ilişkiye devam ederse orucu geçerli olur ve kaza gerektirmez, kefaret de gerekmez. Ezan okunduğunda ilişkiyi hemen sonlandırırsa orucu geçerli kalır. Ancak imsaktan sonra ilişkiye devam eder ve ezan okunduğunda sürdürürse orucu geçersiz olur. Bu durumda kefaret gerekip gerekmediği konusunda farklı görüşler var. Maliki, Şafii ve Hanbeli fıkıhçıları kefaretin gerekli olduğunu, yani 2 ay oruç tutması veya 60 yoksula yemek vermesi gerektiğini söylüyorlar. Eğer kişi imsaktan sonra cinsel ilişkiye devam ederse orucu geçerli olur. Ancak imsaktan sonra ilişkiye devam edip ezan okunduğunda sürdürürse orucu geçersiz olur. Bu durumda kefaret gerekip gerekmediği konusunda ihtilaf vardır. Maliki, Şafii ve Hanbeli fıkıhçıları kefaretin gerekli olduğunu söyler. 2 ay oruç tutması gerekir. Yapamazsa 60 yoksula yemek vermesi gerekir. Hanefiler ise ilişkiye devam edilirse ve hemen sonlandırılmazsa sadece kaza gerektiğini, kefaret gerekmediğini savunur. Ezan okunduğunda cinsel ilişkiye devam ederse orucu geçersiz olur mu? Kefaret var mı? İhtilaf var. Maliki, Şafii, Hanbeli kefaretin köle azat etmenin gerekli olduğunu söyler. Köle yok, 2 ay oruç tutmalı. Yapamazsa 60 yoksula yemek vermeli. Bu çoğunluk görüşüdür. Hanefiler devam ederse ve hemen sonlandırmazsa sadece kaza gerektiğini, kefaret gerekmediğini savunur. Onlara göre ilişki geçersiz oruçla olmuştur.
Bu fıkıhçıların çoğunluğunun görüşüdür. Hanefiler cinsel ilişkiye devam edilirse ve hemen sonlandırılmazsa sadece kaza gerektiğini savunur. Çünkü cinsel ilişki geçersiz bir oruçla gerçekleşmiştir. Kefaret oruç bozulduğunda gereklidir. Oruç bozulduğunda oruç var olmalıdır. Cinsel ilişkiye devam etmek orucun varlığını engeller. Oruç varlığı engellenirse bozulma imkansız hale gelir. Bu durumda sadece kaza gereklidir. İmam Malik'in öğrencisi Abdülvahhab yanlış anlama ile hareket edilirse kefaretin gerekmediğini belirtir. Oruç var olduğu sürece bozulabilir. Cinsel ilişkiye devam etmek orucun varlığını engeller. Oruç varlığı engellenirse bozulma imkansız. Onun yapması gereken tek şey yargılamaktır ve İmam Hakim Abdülvehhab el-Maliki ne diyor? Eğer yorumlanırsa, yani mesela artık kurtulduğunu düşünürse, o zaman orucunun bozulacağını düşünürse, yorumlanırsa dediler. Yorumlanırsa artık onun için bir perişanlık yoktur. Eğer kişi orucu ihlal etme niyetiyle yaparsa kefaret gereklidir. Eğer bir insan imsaktan sonra cinsel ilişkiye sürdürürse, orucunun geçersiz olduğunu düşündüğü için ilişkiye devam ederse kefaret gerektirir. Ancak eğer kişi oruç ihlal etme niyeti olmaksızın ilişkiye sürdürürse sadece kaza etmesi gerekir. Eğer kişi oruç ihlal etme niyetiyle yaparsa kefaret gereklidir. Allah bilir. Eğer kişi orucu ihlal etme niyeti olmaksızın yaparsa sadece kaza etmesi gerekir ve kefaret gerekmez. Ancak eğer kişi orucu ihlal etme niyetiyle yaparsa hem kefaret hem de kaza gereklidir. Allah bilir.